Evet arkadaşlar merhabalar, ben Ahmet Tunahan Gamgam. İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi İşletme Bölümünden yeni mezun oldum. Şu anda özellikle şu son 1-2 haftadır bölümlerle ilgili, üniversitelerle ilgili bazı videolar yükledim. Ve sizden de gerçekten yüzlerce soru geldi hem YouTube'dan hem Instagram'dan. Ben de bunları artık kısaca genel tercihlerle, üniversitelerle, bölümlerle alakalı düşüncelerimi tek bir videoda sentezlemek istedim. Çünkü genelde gelen sorular benzer ve hangi bölüm seçmeliyiz, hangi üniversitede olmalı, hangi şehirde okumalıyım gibi bu tarz çok sorular geldi. O yüzden biraz bunlara cevap vereceğim. Hem de kendi genel üniversite ve tercihlerle ilgili genel görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Buyurun, hazırsanız başlayalım. Öncelikle gerçekten tamamen söyleyeceklerim, kendim eğer bir tercih yapacak olsam nasıl yapardım sorusuna bir cevap olacak aslında. Çünkü çok iyi anlıyorum. Ben de bu tercih döneminde açıkçası ta Mersin'den kalkıp İstanbul'a gelmiştim. Bir hafta İstanbul'da Bahçeşehir Üniversitesi'nde Nur Erdem Özen Hoca'nın Meslek Erbabı Panelleri diye bir 3 günlük bir programı vardı. Orada her meslekten, her bölümden hem mezunlar, hem öğrenciler, hem de çalışanlar, böyle kariyerinde iyi yerlere gelmiş olan insanların bölüm ve mesleklerle ilgili görüşlerini anlattıkları 3 günlük bir seminerdi. Daha sonra işte Sabancı'yı gezdim, Özyeğin'i gezdim, İstanbul Üniversitesi'ni gezdim, Bahçeşehir'i gezdim, böyle birçok üniversiteleri gezmiştim. Gerçekten çok önemli bir dönem. Hani ne kadar sınav hazırlanmanız önemliyse tercih dönemi de bir o kadar önemli. Çünkü bir tercihle gerçekten hayatınız 360 derece değişebiliyor. O yüzden ve 5 yılınız mahvolabiliyor. Hatta buna bağlı olarak belki 10 yılınız, 15 yılınız, belki ömrünüz mahvolabiliyor. Bu yüzden çok önemli bir dönem. Şimdi öncelikle bana en çok sorulan sorulardan biri hangi şehirde okumalıyım ya da Ankara mı seçmeliyim, İstanbul mu seçmeliyim, İzmir mi seçmeliyim? Şimdi bunun birçok cevabı var. Yani bu hem okuduğunuz bölüme göre değişebilir, hem sizin nasıl bir yerde okumak istediğinize göre değişebilir, hem de maddi durumunuza göre de değişebilir tabii ki. Sanayiye yakın olmayı gerektiren, iş dünyasıyla iç içe olmayı gerektiren, işletme gibi, mühendislik gibi bölümlerde, insanlarla iç içe olmanızı gerektirecek bölümlerde kesinlikle İstanbul tavsiye ediyorum genel olarak. Neden derseniz, çünkü tabii herkes İstanbul'da okuyamaz. Yani herkes İstanbul'da okumak zorunda mı? Değil. Ama benim görüşüm, hani ben bir daha tercih edecek olsam yine İstanbul'da seçerdim. Çünkü her şey burada yani. Bütün alanınızla ilgili seminerler, paneller, fuarlar, yani bütün dünya burada diyebilirim. Yurt dışına da çıkmak istiyorsanız yine İstanbul en iyi yerlerden birisi olur. Çünkü Türkiye'nin en global, en dış dünyaya açık şehri yine İstanbul. Ve İstanbul'da yaşadığınızda, o hıza alıştığınızda artık yavaş şehirlerde de daha başarılı olabiliyorsunuz. Yani o hız, o heyecan sizi alıştığınız için duramıyorsunuz. O yüzden özellikle işletme gibi bölümlerde ben İstanbul tavsiye ediyorum. Tabii tıp gibi bölümlerde biraz daha derslerinize yoğunlaşmanız gerektiği için, daha çok üniversitede, hastanede olacağınız için açıkçası tıp için çok fark edeceğini düşünmüyorum. Tıp, diş hekimliği, işte böyle fizyoterapi gibi bölümlerde şehrin çok önemli olduğunu düşünmüyorum.
Çünkü her yerde hemen hemen aynı eğitimler var. Tabii ki hani öyle bir şey okuyacak olsam da muhtemelen hani İstanbul gelmez, Ankara, İzmir, Bursa falan olabilirdi. Yani şehir sıralamam genel olarak İstanbul, İstanbul olmuyorsa Ankara, Ankara olmuyorsa İzmir, sonra Bursa gibi gidiyor. Bu şekilde bir şey yapabilirsiniz. Kayseri de çok iyi bu arada. İşte orada Erciyes Üniversitesi var, Kayseri Üniversitesi, Abdullah Gül Üniversitesi, böyle bu tarz iyi üniversiteler var. Oralarda düşünebilirsiniz. Şimdi bölüm olarak da bölüm seçerken aslında çok basit bir yol var. O düşündüğünüz bölümün az çok sizin kendinizi bilirsiniz zaten. Neye yatkınım, kişiliğim dışa dönük mü, içe dönük mü, neler yapmayı seviyorum, bunları bilirsiniz. Aynı zamanda bazı platformlarda böyle meslek testleri var. Ben de mesela Enego'nun kariyer testi yapmıştım. Orada mesela sizin işte hangi yönlere yatkın olduğunuz, hangi şeylere yatkın olduğunuz, verdiğiniz cevaplar doğrultusunda bir analiz çıkarılıyor size. Enneagram diye bir şey var. Enneagram demek sizin mizacınızın ve kişiliğinizin aslında bir testi diyebiliriz. Bu tarihi çok eskiye dayanan bir test ve Enneagram'da tamamen orada bazı yöntemlerle sizin neye yatkın olduğunuzu, mizacınızın neye yatkın olduğunu vesaire, işte hangi mesleklere daha yatkın olduğunuz, bu tarz şeyleri görebiliyorsunuz. Enneagram yaptırmanızı kesinlikle öneriyorum. Bunu yapan işte hem psikologlar var hem internette de bazı testleri var. Hani psikoloğa paranız yetmiyorsa o testi yaptırıp işte birinden rica edebilirsiniz. Bu konuda uzman birinden işte enneagramımı analiz eder misin falan gibi. Zaten bu arada o testi yaptığınızda onun puanlaması oluyor. O puanlamasından siz kendi mizacınızı görebiliyorsunuz. Bir yaklaşık 11-12 tane ayrı profil var. Bu tarz testlere deneyebilirsiniz. Hani kendinizi daha yakından tanımak için. Onun dışında yani bölüm seçerken çok kolay bir yol var. Bölümün derslerini açıyorsunuz. Düşündüğünüz bölümün derslerini açıyorsunuz. Ve o bölümün dersleri sizi heyecanlandırıyorsa, örneğin işte işletme bölümünde mesela uluslararası işletmecilik beni çok heyecanlandıran bir konu. Sonra uluslararası ilişkiler, dış ticaret gibi böyle mesela başlıklar beni çok heyecanlandırıyordu. Ben o yüzden işletme seçmiştim. Tabii aileden de aile şirketimizin olmuş olması vesaire. Bu tarz durumlar da etkili tabii, büyüdüğüm ortam falan. Bir de mesela alanı çok geniş. Yani ben böyle kısıtlanmayı sevmeyen bir insan olduğum için ve genel olarak halet ruhiyesi çok değişen bir insan olduğum için hani 5 yıl sonra benim düşüncelerim çok farklı olabilir diyerekten işletmeyi seçmiştim ki iyi ki seçmişim. Normalde iç mimarlık falan düşünüyordum. O yüzden hani ders içerikleri çok önemli. O dersler sizi heyecanlandırıyorsa demek ki ilginiz vardır. Ve ilginiz olduğu bir şeyde de kesinlikle başarısız olma gibi bir ihtimaliniz bence yok. Yani bir şeyi zaten seviyorsanız ona vakit ayırırsınız. Vakit ayırdığınız şeyde de bence başarılı olursunuz. Genelde zaten şu sıralamayı yaptım. Örneğin 1500. oldum eşit ağırlıkta. Galatasaray işletme geliyor ya da Koç işletme geliyor ama ailem hukuk istiyor. Yani bu soruyu soruyorsanız zaten hani kararsızsınızdır. Kararsızlara asla hukuk tavsiye etmiyorum. Çünkü çok emek harcamanız gerekiyor. Hem de gerçekten zor bir bölüm. Yani diyorsan ki gerçekten ben işte Türkiye'nin en adaletli savcısı, hakimi olacağım. Böyle bir idealiniz varsa olabilir.
Ki o da zor yani. Hani şu an adalet mevzusu çok sıkıntılı. Türkiye'de hukuk alanı gerçekten çok sıkıntılı yani siz de biliyorsunuzdur. O yüzden torpil mevzusu çok dönüyor. Durumlarla muhatap olmak istemiyorsanız, özellikle hukukta mezun olduktan sonra yine bir yıl, bir iki yıl stajyer oluyorsunuz. Yani hemen yine çok paralar kazanmıyorsunuz ve gerçekten inanılmaz hukuk mezunu var. Tamam, işletmede de yok mu? Evet. İşletme, iktisadi idari bilimlerin de çok mezunu var. Ama en azından şu an bir Kariyer.net'e, bir LinkedIn'a falan böyle kariyer sitelerine girdiğinizde en çok göreceğiniz iş ilanı yine iktisadi idare bilimler, işletme gibi alanlardan. İşte muhasebe olsun, finans olsun, insan kaynakları. Yani bir işletmeci birçok her şeyin işini yapabiliyor. Endüstri mühendisliği de buna girebilir bu arada. O yüzden ben daha çok yani hukuk seçmekte kararsızsan seçme kardeşim, yani zaten istemiyorsundur. Çevrenin baskısıyla da hiçbir şey yapma çünkü 5 yıl sen okuyacaksın. O yüzden hukuku tavsiye etmiyorum genel olarak. Mühendislikler içinde özellikle mühendislik seçmeyi düşünen birçok kişi genelde elektrik mi, bilgisayar mı, yazılım mı, makina mı, bu tarz şeyler arasında kalıyor. Bu da puan farkından dolayı genellikle kararsız kalıyorlar. Çünkü genel olarak mühendisliklerin özellikle biri ve ikinci yıllarına genel olarak aynı dersleri görüyorsunuz. Yazılım mı, bilgisayar mı, elektrik mi diye çektiğim Hilmi Emel'le bir videom var. Onunla şuradan ya da şuradan ulaşabilirsiniz. O videomda da yine Hilmi'nin bahsettiği gibi mühendisliklerde genelde biri ve ikinci yıllar havuz dersleri oluyor. Genel olarak hemen hemen aynı dersleri alıyorsunuz. Hilmi'nin de yaptığı gibi işte inşaat mühendisliğinden girmişti. Daha sonra elektrik mühendisliğine yatay geçiş yaptı. Elektrik mühendisliğinde de 2 yıl okuduktan sonra bilgisayarla çap yaptı. Sonra işte bilgisayarda biraz okuduktan sonra yazılımla yan dal yaptı. Yani bu tarz seçenekleriniz çok. Hani bu konuda rahat olun. Sonra bir diğer videomda yine Süleyman'la çekmiştik. Süleyman da Yıldız Teknik Üniversitesi'nde işletme okuyor. Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkilerle çap yapmıştı. O da yine aynı şekilde işletmeye girip yine siyaset bilimi üzerine çap yaptı. Yani bu tarz seçenekleriniz çok. O yüzden özellikle mühendislik ve iktisadi idari bilimlerde hangi bölüm olduğuna tam karar veremediyseniz o zaman kesinlikle okul seçin. Yani çünkü genelde dersler hem mühendislik derslerinde hem iktisadi idari bilimler fakültesinin derslerinde, siyasal bilgiler fakültesi derslerinde hemen hemen bölüm dersleri birbirine çok yakın oluyor ve geçişler çok kolay oluyor. O yüzden bu tarz kaygılarınız varsa çok düşünmeyin, okul seçin. Bir diğer çok önemli mevzu da okul seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Şimdi bunun bazı yolları var. Şimdi şu an ekranda bir şey göreceksiniz, bir liste göreceksiniz. Bu Nur Erdem Özeren Hoca'nın listesi. Gerçekten ben kendisinden 2019 yılında yanlış hatırlamıyorsam kariyer tercih ve kariyer danışmanlığı eğitimi almıştım. Rehberlik hocaları için. Neden katıldım bilmiyorum. İlgim olduğu için yani. O zamandan beri bir ilgim var. O bizimle paylaşmıştı yani ondan eğitim alanları. İsterseniz yine onun da linkini bırakacağım. Link üzerinden orada bütün üniversitelerin listesi var.
Yukarıdan aşağı doğru iniyor. İşte A segment üniversiteler, B segment üniversiteler. Sonra şehirlere göre ayrılmış, işte bölümlere göre ayrılmış. Orada bütün yani çok detaylı hazırlanmış bir liste ve kesinlikle o listeye bakmanızı öneriyorum. Onun dışında YÖK'ün vakıf üniversiteleri için hazırladığı bir rapor var. Bu raporda bir öğrenciye kaç tane hoca düşüyor, bir öğrenciye kaç tane kitap düşüyor, üniversite kampüsünün büyüklüğü, üniversitede öğrenci başına harcanan miktar gibi böyle birçok veriyi oradan bulabilirsiniz. Ve gerçekten çok iyi hazırlanmış bir rapor. Ben özellikle üniversite seçerken işte ilk Sabancı'ya girmiştim. Diğer videolarımda da bahsettiğim gibi. O zaman gerçekten yani onun çok faydasını görmüştüm. Çünkü de tamamen bir üniversite ne kadar çok para harcıyorsa gerçekten o kadar onun hem eğitimi hem hocaları içerisindeki olanaklar daha yüksek oluyor, daha gelişmiş oluyor. Bu gerçekten çok önemli bir kriter. Kesinlikle o YÖK'ün üniversite raporuna bakın. Onun da linkini aşağıda ileteceğim. Onun dışında okulun özellikle hocalarına, hocalarının ne kadarının yurt dışı tecrübesi var. Buna çok dikkat edin. Sonra kampüs, yani kampüs gerçekten aslında önemli. Yani apartman üniversitesi çok çoğaldı. O yüzden kampüs bence önemli bir etken. Tabii her üniversitenin kampüsü olmak zorunda mı? Değil. Mesela beğendiğim okullardan birisi Bahçeşehir Üniversitesi ve Bahçeşehir Üniversitesi'nin onun da bu arada yeni kampüsü var şeyde, Arnavutköy tarafında hazırlık kampüsü ve hazırlık gerçekten şehrin dışında okunmalı bence. Çünkü hazırlık üniversitenin en önemli yılı bana göre. Hazırlıkta ne kadar başarılı olursanız, İngilizceniz ne kadar iyi olursa derslerde de o kadar başarılı oluyorsunuz. O yüzden hazırlık yılında sadece İngilizceye ve yabancı dile odaklanmanızı tavsiye ediyorum. Aynı zamanda Bahçeşehir'in exchange programları, işte Bahçeşehir'in yurt dışında kampüsleri falan da var. O yüzden Bahçeşehir tercih edilir. Gerçekten yurt dışı düşünceniz varsa. Çünkü normalde mesela İstanbul Üniversitesi'ne gelseniz tek yolunuz var, Erasmus. Erasmus'un da belli bir kontenjanı var. Sonra belli bir hibe herkes alamıyor. Ve çok öğrenci var. O yüzden mesela devlet üniversitelerinin böyle sıkıntıları var. Ama Bahçeşehir'de işte olsun. Sonra Sabancı'da da mesela her 3 öğrenciden biri Erasmus'a gidiyordu. Exchange programları var. Exchange programlarında Erasmus'tan ziyade örneğin Japonya'daki bir üniversiteyle ya da işte Singapur'daki bir üniversiteyle üniversiteniz anlaşma yapıyor ki bu anlaşma olduğu zaman siz çok rahat iki üniversite arasında değişim öğrencisi olabiliyorsunuz. O yüzden exchange programı olan, bol olan üniversiteleri tercih etmenizi öneriyorum. Bu kriterler çok önemli. Evet, geldik. Ben hangi şey seçerdim? Şu an üniversiteye gidecek olsam nerelere giderdim? Şimdi İstanbul'dan sayayım. İstanbul'da devletlerde tabii yani puanım yetiyorsa Boğaziçi, İstanbul Teknik Üniversitesi, İTÜ ve Yıldız Teknik Üniversitesi. Yani bu üç okul haricinde Açıkçası tercih etmezdim. Yani İstanbul Üniversitesi'nde de tercih edecek olsam işletme, hukuk, Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde açıkçası bir bölüm seçmezdim. Neden? Çünkü hem çok öğrenci var hem de bu bölümlerin açık öğretimi zaten var. Ben burada mezun olduktan sonra şu kanaate vardım. Açık öğretimi olan okullarda işte İstanbul Üniversitesi gibi, Anadolu Üniversitesi gibi, sonra Erzurum Atatürk Üniversitesi gibi okullarda örgün okumayacaksın. Yani bunu anladım. Hani çok mu kötüydü? Değildi ama sonuçta puanım mesela benim Yıldız Teknik'e yetiyordu. Yıldız Teknik açıkçası çok daha iyi bir okul olduğunu düşünüyorum. Hem kampüsü hem teknik bir üniversite olması, hem öğrenci profili hem de marka değeri olarak daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Açık öğretim olduğu için İstanbul Üniversitesi'nin isim değeri gerçekten çok düştü. Yani benim nezdimde açıkçası. Hani belki hala birileri için işte çok köklü, çok tarihi, işte çok eski diyebilirsiniz. Elbette yani bu köklülük, bu tarihilik, okulun bir kültürü var, iyi kötü bir kültürü var. Ve yurt dışında bilinirliği var. Evet, İstanbul Üniversitesi deyince yurt dışında herkes bilir. Yani tabii ki İstanbul'un da popülaritesinden dolayı ama Türkiye'de baktığımızda açıkçası herkes İstanbul Üniversitesi'nde okuyabiliyor açık öğretimden. O yüzden açık öğretimde yani İstanbul Üniversitesi tercih etmezdim. Tabii moleküler biyoloji olur, astronomi ve uzay bilimleri, işte uçak mühendisliği gibi bölümler, spesifik bölümler olduğu için bu bölümler tercih edilebilir bence. Lojistik gibi bu bölümler bence tercih edilebilir İstanbul Üniversitesi'nde de. Ama onun dışında devlette Yıldız Teknik Üniversitesi'nin altında devlet yazmazdım. Vakıf Üniversitesi'nde de yani tabii ki puanım yetiyorsa, yetmiyorsa da param varsa da Koç'a kesinlikle giderdim. Sabancı'ya zaten gittim. Sonra maddi imkanlardan dolayı yatay geçiş yapmak durumunda kaldım ama o bir yıl bile benim için gerçekten bu İstanbul'daki 4 yılıma bedeldi diyebilirim. O yüzden kesinlikle değer. Tabii imkanınız varsa o parayı yurt dışına da çıkabilirsiniz. Bu da ayrı bir şey ama gerçekten Koç'un, Sabancı'nın hocaları zaten hep yurt dışı eğitimli, yurt dışında deneyimi olan, yurt dışı bağlantısı olan hocalar olduğu için çok da eksikliğini hissedeceğinizi düşünmüyorum. Sonra Özyeğin'e giderdim. Özyeğin, Koç, Sabancı, Özyeğin, Bahçeşehir Üniversitesi, Kadir Has, MEF. MEF de bence çok iyi. Erhan Erkut Hoca çok iyi şeyler yapıyorlar. Bilgi Üniversitesi, Yeditepe, bunlara giderdim. Şu an aklımda gelmeyen de olabilir. Bu arada devlette Galatasaray'da var ama Galatasaray şöyle, gerçekten çok iyi bir okul. Hukuk düşünüyorsanız Galatasaray'a kesinlikle iyidir. Ama işletme gibi, işte iletişim gibi bölümlerde de eğer İngilizce eğitiminiz varsa liseden, işte bir Amerikan kolejinde falan okuduysanız ya da iyi bir İngilizceniz varsa yine Fransızca öğrenmek için bence gidilebilir kesinlikle. Yine Galatasaray mı Boğaziçi mi diye bir videom da vardı Ahmet Kemal'le çektiğimiz. Boğaziçi'nde mesela İngilizce hazırlığını tamamladı ve bir yıl uluslararası ilişkiler okuduktan sonra Galatasaray'a geçmişti ve o şekilde Fransızca öğrendi. Şu an birçok kitabını Fransızca okuyor. Çok hem İngilizce hem Fransızcası gerçekten çok iyi. Yani böyle şeyler yapabilirsiniz ama bence önce İngilizceniz olmadan Fransızca, Almanca gibi bölümleri tercih etmeyin, tavsiye etmiyorum. Çünkü İngilizce ile bütün dünya açılıyor size. Ama sadece Fransızcanız varsa sadece Fransa ya da Fransa sömürgeleri ülkelerinde daha prim yapabiliyorsunuz.
Bundan dolayı Galatasaray için yorumum bu. Dışında Ankara için de devlet üniversitelerinde ODTÜ, yani Ankara Üniversitesi olsun, işte Hacettepe falan sağlıkta iyi benim bildiğim. Ankara'da da siyasal hani mülkiye gerçekten sözüm yok. Ama onun dışında işte Gazi falan, Hacı Bayram Veli. Yani bu üniversiteleri çok bilmiyorum ama açıkçası memnun olan da görmedim. Yani artık Gazi'nin binaları falan çok eski. Yani pek memnun kalacağınızı düşünmüyorum. Sadece binalarından dolayı değil. Artık bu üniversiteler eskide kalmış ya. Artık yenilikçi, daha böyle aktif, esnek, yenilikçi okulları, inovatif okulları tavsiye ederim. Vakıfta da kesinlikle Bilkent, TOBB da çok iyi. Yani TOBB'da her yaz bir staj yapmanız, yurt dışına çıkmanız falan gerekiyor ve okul buna çok büyük teşvikleri var. Aynı zamanda Odalar ve Borsalar Birliği'ne bağlı olduğu için birçok bunun da avantajı var. TOBB da kesinlikle tavsiye ederim. Atılımı bilmiyorum. Yani fena değil gibi görünüyor ama bir tane psikoloji okuyan bir tanıdığım pek memnun kalmamıştı. Bunları biraz araştırabilirsiniz. İzmir'de de 9 Eylül var zaten, Ege var. Hani bunlara bir lafım yok. Ama işte İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü, bu da çok iyi. Ekonomi Üniversitesi. Bunlar da benim bildiğim iyi üniversiteler. Onun dışında Bursa'da Bursa Teknik. Bursa Teknik gerçekten özellikle işletme gibi alanlarda güzel uygulamaları var. İşte dün birisi yazmıştı. Orada mesela yarım dönem çalışmanız gerekiyor. Yani dönemi ders alarak değil de çalışarak geçiyorsun. Bence bu çok önemli bir şey. O yüzden hani böyle Bursa Teknik gibi okulları da tavsiye ediyorum. Uludağ tam bilmiyorum. Uludağ da çok eskidi ya, bilmiyorum. Pek yenilikçi gelmiyor açıkçası bana. Kayseri'de Abdullah Gül Üniversitesi var. Yani gerçekten oraya gidenler genelde memnun kalıyorlar. Şu an eskiden çok iyiydi. Şu an nasıl bilmiyorum ama yine bilenler yoruma yazabilir. Şu an aklıma gelenler bunlar. Yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kesinlikle Erhan Erkut Hoca'yı takip edin. Tercih günlerini izleyin. Üniversiteleri gezmeden karar vermeyin. Bölümlere, bölüm derslerine bakın. Eğer sizi heyecanlandırıyorsa seçin. Onun dışında şehir olarak okuduğunuz bölüme göre değişebilir ama insanla iç içe olacaksanız, daha çok böyle aktif sahalarda olmanız gerekiyorsa İstanbul, Ankara gibi büyük şehirler seçin. Mümkünse imkanınız varsa hazırlığı yurt dışında okuyun. Ya da yurt dışı yanına gönderen üniversiteleri tercih edin. Bu tarz ve yatay geçiş yapın. Kesinlikle yatay geçiş tavsiye ediyorum. O yüzden yatay geçiş imkanları da artık eskiye nazaran daha geniş. Özellikle vakıf üniversitelerinde daha esnek, birçok okulda daha esnek. O yüzden hani bir tercih yaptım, Allah ömür ölüyorum falan değil. Değiştirebiliyorsunuz. Artık bu tarz imkanlar çok daha fazla. O yüzden yatay geçiş imkanlarını kesinlikle araştırın ve yatay geçiş, çap gibi, işte çift anadal gibi, yan dal gibi olanakları da araştırın üniversite seçerken ve bunları yapın kesinlikle. Yani mesela diyelim Ankara'yı mı seçtiniz? Tamam, hazırlığı Ankara'da okuyun. Üniversiteyi İstanbul'da okuyun. Sonra bir yıl Erasmus'a gidin, yurt dışına gidin. Yani böyle 5 yılda en az 3 şehir, 2-3 şehir, 2-3 ülke görün yani bence. Ben bunları tavsiye ediyorum. Ben de Hindistan'a gittim, Dubai'ye gittim. Hindistan'da bir değişim programına katılmıştım yazın. Bir staj programına katılmıştım.
Yani Erasmus gerçekten İstanbul Üniversitesi'nde biraz zor. Çok rekabet var ve o yüzden yüksek lisansta düşünüyorum şu an yurt dışında okumak için. Ve şu an zaten Dubai'de uzaktan bir firmada çalışıyorum. Genel olarak tavsiyelerim bunlar. Yine sorularınız olursa mutlaka açıklamalar kısmından ya da iletişim adreslerimden, LinkedIn'dan, Instagram'dan sorabilirsiniz. Canınız ne istiyorsa onu yapın lütfen. Ailenizi kırmadan kendi istediğinizi yapın. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım hakkınızda en hayırlısı olur ve ben de bu tercih döneminizde sizlere faydalı olabiliyorumdur, olabilmişimdir. Teşekkür ediyorum. İyi tercihler diliyorum.